Bayağı da insan gelmiş ha. Değil mi? Şu ağaçlar çok güzel olmuş. Şunlar da Hollanda'nın yel değirmenleri bak hele. Karşıdakiler. Aa, Türkçe çalıyor bak. Bugün Türklerin festivali ya. Türkçe çalıyordu. Duyuyor. Hoplayıver çekirge çalıyor. Hmm. Şunlar hep açtığı zaman çok güzel görünüyor. Bak şu oralar mesela bayağı bir açmış. Onlar yani yeah.
Senden dikilenler açmış bak etrafta.
Ama buralarda açmamış.
Buralara bak, ortadaki ne kadar güzel.
Bu hmm. Köpek bile gelmiş.
Hepsinin ayrı bir güzelliği var.
Güzeller ya. Sen hangi rengi seviyorsun? Lalelerin.
Pembeyi de severim. Şeyi de güzel ya.
Kırmızı. Orange gibi.
Orange de çok güzel.
Hmm.
Anh xích vô ông luôn. Không cần em ra bên đường bên kia chứ. Chị ơi, ngồi ngồi sát.
Buralara.
Bunlar satılık.
Bunların tohumları illaki vardır.
Vardır vardır. Ha bunlar da bak bu çiçeklerinmiş. Her çiçeğinki farklı. Beş tanesi altı elli diyor. Şu çiçek de güzelmiş.
อันนี้ก็แพง สิบเก้า ดาเลียเนี่ย ดาเลียแพง แบงกอก
Fekole mi?
Geç. Oturduğum yerde ayağım uyuşmuş, iyi mi? Sağ ayağım uyuşmuş.
All right, everyone. Now that is an entrance. <laughs> That's how it starts. So we now present something truly historic, the Australian Ottoman Mehter Band.
Telefonunu çıkaran çekmeye başladı.
All right, goosebumps already. Um, Honourable Consul General of the Republic of Turkey, Turkey I should say, Mister Doğan Işık, former Consul General of Melbourne, Mister Seyit Apak, Tessela Director, Mister Paul Tessela, C E O of Tessela, Mister Darren Lee, President of the Australian Turkish Cultural Platform, the wonderful Hilkat Özgün, our esteemed guests and festival visitors, welcome to the twenty-first Turkish weekend of the Tessela Tulip Festival. Woo!
Ay, yirmi bir sene olmuş mu bunlar başlayalı böyle?
All right, first and foremost, we would like to extend our sincere thanks to Turkish Airlines for supporting us and Tessela's grand raffle with two return tickets from Melbourne to Istanbul.
Aa.
Now, I don't know about you guys, but I certainly hit that Q R code because flights are very expensive these days, so get in on that. Um, so before presenting the Australian Ottoman Mehter uh, Band, I would like to invite the Honourable Consul General of Melbourne, Mister Doğan Işık, uh, to the stage to deliver his speech.
It's great to be here again in this wonderful weather, together with our Mehter Band. I want to welcome all of them here again. Uh, we are proud of them. They make us proud on every occasion, and uh, they represent our culture, our music, our tradition uh, with its best example.
Görüyor musun? Konsolosu maşallah İngilizcesi ne güzel.
I want to thank Hilkat Hanım for organizing this every year. This festival has all the essentials of Turkish culture. You have gözleme, you have Turkish coffee, you have fortune tellers, and of course our Mehter Band. This year it's very special. Also, we have our brothers and sisters from Azerbaijan joining us. So one big Turkish family together, and it's much better, much complete together with our brothers and sisters. So we also welcome them. Hoş geldiniz diyoruz Azerbaycanlı kardeşlerimize. Ve tek millet, iki devlet diyoruz hep beraber. So thanks again to everyone for organizing this. Thanks to Tessela Festival uh, for hosting it every year. And uh, wish you the best rest of the day. And thanks a lot to our Mehter Band again.
Ha bak bak. Tamam bak.
Çok teşekkürler, hürmetler ediyoruz. Sağ olun.
And now, please give a warm welcome to our, an essential part of our festival, the Australian Ottoman Mehter Band, which was supported, uh, which has supported our Tulip Festival for the past twenty-one years.
Mehter Hastur! Segah Peşrevi! Haydi! Yallah!
Mehterhane, Astur. Sevdim seni babı haydi. Ya Allah. Mehterhane, Astur. Tekbir ve cenk. Haydi. Ya Allah.
Rahim Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, Kerim Allah.
Akik mi? Akik mi? Ağır ağır. Ağırdır evet, bakayım. He.
Bildiğiniz üzere Mehter takımı otuz yıldır e, görev yapıyor. E, on yedi yıldır da on yedi yıldır e, buraya iştirak ediyor. Sizlere e, bir nevi tarihimizi yaşatmak için buralara geliyoruz. O duyguları yaşatmaya çalışıyoruz. İlk defa bugün aramızda bir eksik var. Yani görüyorum kadromuz tam takım ama emektarımız, onursal başkanımız Hayrettin amcamız aramızda yok. Kendisi rahatsızlığından dolayı bir ameliyat geçirdi. Şu anda burada bizleri izliyor. İnşallah en yakın zamanda onu da aramızda görürüz inşallah. Sizlere Mehter takımı adına çok güzel bir haber vermek istiyorum. Tabii ki sizlerin de tabii desteklerinizi bekliyorum. Yani Türk toplumu olarak e, Avustralya'da, Melbourne şehrinde sizleri destekler, sizleri destek olmadan biz ayakta duramayız. Ama sizlerden destek bekliyoruz. November'da, yani burada gösterilerimiz var. Gelecek ay var. E, on ikinci ayda, on birinci ayda, on üçüncü ayda Avustralya'da Melbourne şehrinde gösterilerimiz var. Ama ilk defa bir yolculuğa çıkıyoruz. Yani yurt dışı. Yani düşünün, Avustralya'da otuz yıldır kurulmuş bir mehter takımı. otuz sene sonra yurt dışında kurulan ilk mehter takımı bir, bir başka ülkeye. Yani Avustralya'dan ne diyeyim beş bin, on bin kilometre uzakta Japonya'ya on birinci ayın yirmi ikisinde bir yolculuk yapacağız. Bir haftalık yolculuk yapacağız. Dualarınızı bekliyorum. İnşallah sizleri iyi bir şekilde temsil ederiz. Ben sizlere bu güzel bir günde hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Mehterhan! Aslı! Köroğlu! Haydi! Ya Allah!